Yine dersin başında arz ettik. İman odur ki, istikamet odur ki o yemekleri yeme kuvvetine, kudretine ve ekonomisine sahip olduğumuz halde yemeyelim. Yani olsa zaten herkes yer. İş o ki evet paramız da var, dişlerimiz de tutuyor, sen dişçisin ya. Dişlerimiz de sağlam, boğazımızda, bağırsağımızda, midemizde herhangi bir yememize bir mani, engel de yok. Ama ben yiyemem. Niye? Çünkü benim kardeşlerim Gazze'liler açlıkla bir şehir toplu bir şekilde açlıkla terbiye ediliyor. Ben yiyemem. Bunu yemek bana caiz değil. Çünkü benim kardeşim oradayken ben tok yatamam. Ben bir mümin kardeşim, ben bir Müslüman kardeşim, Allah'a iman etmiş bir, hatta daha böyle imani olarak hafıza bilmiyorum, imani olarak oturtabilir miyim ama e, kullanacağım cümle yanlış olur mu? Mesela diyelim ki haşa summa haşa, öyle bir kastım maksadım da yok zaten de. Diyelim ki aynı şekil Gazze'liler değil de Vatikan, hepsi Hristiyandır ya. Hristiyandır adamlar. Diyelim ki şeriat adı altında Arabistan'da ve Türkiye saldırsaydı, onları abluka altına alsaydı, Vatikan'ın kadınlarını, çocuklarını bugün Gazze'dekini gibi yapsaydı ve o Vatikan'daki Hristiyan kadınlar, Hristiyan yaşlılar, Hristiyan erkekler, Hristiyan çocuklar bugünkü gibi aç kalsaydı, iman muhtemelen bize yine aynı tavrı emrederdi. Hayır, Hristiyan da olsa yapamazsınız.
Çünkü mazlumun dini ırkı sorulmaz.
Heh. Ha, Hristiyan da olsa siz bunu yapamazsınız, yine rahat yemek yiyemezsiniz. Hristiyan da olsa bu adamlara ekmek ulaştırmak zorundasınız. Bu emek, bu
Zulmü hak etmezler.
zulmü hak etmezler. Ve onlar o zulüm ve baskı altındayken biz rahat yaşayamamalıyız. İnsanlık hasabına, insanlık namına, insanlık